Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere Kütahya'nın ilçesi Tavşanlı'dan sesleniyoruz. Leblebi şehri olarak bilinen Tavşanlı'da Dönmezler Kuru Yemiş'in konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın yönetim kurulu başkanı Hakan Dönmez Bey bulunmakta. Bakalım bize leblebi ve kuruyemiş üzerine neler anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Kütahya'nın <clears throat> inci bir ilçesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Leblebi üretimi Türkiye'nin %85'ine burası hükmediyor. Bu da bizim dede mesleğimiz. 1976'dan beri <clears throat> biz bu işin içindeyiz. Daha önceden babamız, dedemiz bu işi bugüne kadar getirdik. Dededen toruna diye bir sloganımız da vardır. Burada ilçemiz küçüktür ama Türkiye çapında bayağı güzel bir işler yapar. Leblebiciliği yol düzergahı burası olmadığı için pek burası bilmezler. Genelde Çorum olarak tanırlar leblebinin imalat yeri. Yalnız internetten bir araştırma yaptıkları zaman Türkiye'de tek bir tane leblebiciler odası var. Leblebiciler ve Kuruyemişçiler Odası Tavşanlı'dadır. Bunu buradan bilebilir. Çorum bizim için iyi bir pazardır.
Buradan Çorum'a leblebi götürüyorsunuz.
Leblebi, evet. Çorum'da imalatçı yoktur şu an. Daha önceden olmuş olabilir ama şu an bir tane daha imalatçı yok. Onların yaptıkları sadece çiğ leblebiyi kavurma işlemini yapıyorlar. Biz nohudu leblebiye çevirip bunu Denizli'de yapıyor. Denizli'de imalatçıdır. Orada da bizim gibi ama onlar daha sonra sonra başladılar. Daha 5-10 senelik mazileri var ama bizim bu dede mesleğimiz.
Evet, siz dededen toruna sloganıyla bu mesleğe gönül vermişsiniz.
Evet.
Dönmezler Kuruyemiş ve leblebi olarak. Peki Dönmezler sadece leblebi mi satıyor?
Evet.
Ya da işte leblebi konseptinde çok geniş ürün yelpazemiz de var. Bunun ballısı, baharatlısı, acılısı, çeşit de çok sizde.
43,5 leblebimiz var. Sen diyeceksin ki hemen buçuğu ne? Buçuğu, ben o sen sormadan ben söyleyeyim. Buçuğu da kırık leblebi.
Evet.
Şimdi bizim buradan Kütahya'la Tavşan'ın arasında bir buçuk İzmir'le Karşıyaka gibi vardır. Burada da vardır. 43,5 çeşit leblebimiz var. Bir takımımız vardı, küme düştü ama gene arkasındayız takımımızı.
<laughs> Harika. Evet.
Bu sadece leblebi değil, leblebi kendi imalatımız. Bunun yanında çekirdek, fıstık, onlar da kendi imalatımız. Genelde kuruyemiş sektöründe bayağı bir ilerledik bu yolda, bayağı bir yol kat ettik.
Çok teşekkür ediyorum size verdiğiniz bu bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Gene bekleriz size.
Özellikle burada sizinle yapmış olduğumuz bu çalışma çok keyifliydi. Çok lezzetli ve sağlıklı bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım bundan sonra sizi farklı yerlerde, farklı şubelerde yeniden çekme şansımız olur.
İnşallah adımlarımızı bilinçli bilinçli atıyoruz. İnşallah bir yere varırız ya.
Peki, tekrar teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, leblebimizin tadına baktık. Özellikle ben ballıyı çok beğendim. Sizler de 43,5 çeşitten mutlaka birini tadın diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.